Hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Mertçe Futbol uzun bir aradan sonra devam ediyor. Ee, bu uzun, ilk olarak bu uzun ara, aranın neden olduğunu anlatacağım. Babamın babam yeni bir şirket açtı. O yüzden onun işleri yüzünden yoğunluktan çekemedik.
Evet, uzun bir süre ara vermek zorunda kaldık ama tabii içimizdeki futbol aşkı ve Mert'in e, konuşma me- merakı futbolla ilgili tabii.
Evet.
Aslında çok konuşkan bir çocuk değil ama futbolla ilgili şakıyor yani, kuş gibi döktürüyor değil mi?
Aynen.
Ee, tabii e, bu süreçte de tabii kısıtlama tabii hoş olmasa da herkes evlerde tıkıldı şu an. Ama biz bu süreçte en azından e, nasıl keyif alabiliriz e, oturduğumuz yerde diye düşündük ve tekrar Mertçe Futbol'u, tabii sizlerden gelen talep de oldu. Mert'i kim görse son zamanlarda hep soruyor. E, Mert <clears throat> programa neden devam etmiyorsun? E, neden yapmıyorsun? Çok güzeldi, çok eğleniyorduk. E, Mert de e, sonunda dedi ki baba devam edelim.
Bir de şeye baktık. E, baktık ki dün akşam bin üç yüz elli seksen kişi izlemiş bir tane programı. Sonradan evet evet devam edelim dedim ben de.
Evet, bu arada YouTube'a koyduğunuz içerikler e, her zaman
dört yüz, dört yüz falan oluyor en az. Yani çok güzel.
her zaman canlı kalmaya devam ediyor.
Evet.
Mesela bir e, orada ben Rasim Kara ile ilgili bir belgesel hazırlamıştım. O belgesel mesela son bıraktığımızda üç yüz üç yüz elli izlenmelerdeydi. Şu anda bir baktık bin üç yüz elli küsür olmuş değil mi? bin üç yüz elli sekiz falan galiba.
En iyisi biz uzatmay- uzatmayalım çünkü çok zamanımız kalmayacak.
Peki tamam, devam edelim.
Tamam, konuya geçelim.
Evet. Evet, yarın Mert, yarın ee, Dana'nın kuyruğu kopuyor.
Tamam sen. Tamam. Aynen.
Evet, yarın kırk birinci hafta maçları oynanacak ve kırk birinci hafta maçları sonucunda belki de şampiyon belli olacak ya da cumartesi kırk ikinci haftaya taşınacak, son maçlara taşınacak.
Evet.
Senin görüşünü almak istiyorum. Sence şampiyonluğa
İlk bir Beşiktaş'tan başlayayım.
başla.
Ee, Beşiktaş dünkü gecede Galatasaray'a yenilerek şampiyonluk yolunda büyük bir yara aldı.
Evet, kötü de oynadı yani.
Evet, kötü ama acayip berbat bir oyun.
Evet.
İlk golü yediler ama bunu başka bir bölümde konuşacağız ama ben söyleyeyim. İlk golü yediler. Yani hep acele acele. Josef mesela atıyor birisine. Yani aceleden topu kapıyor orada.
Aslında sen maçı seyrederken maçın başlangıcında da demiştim baba çok acele oynuyorlar.
Onyekuru filan, Babel.
Sürekli böyle acele acele.
Evet, acele oynuyorlar. Mesela N'Sakala artistlik yapayım derken tak taca gitti.
Zaten çok yetenekli bir takım değiliz yani. Bir Sergen Hoca sayesinde bence buralardayız biz.
Evet. Evet.
E sen çok böyle yetenekli takım değilsen bir kere sakin oynaman lazım.
Evet.
Sisteme bağlı oynaman lazım.
Evet.
Ama ne oldu? Galatasaray İşte e, başarısız, başarısız Galatasaray.
Galatasaray arkalara çok iyi top kaçırdı filan.
Ya sezon işte sezonu mesela çok kötü bir yerde tamamlı, tamamlayacaktı aslında Galatasaray. Bence yine üçüncü bitirecek. Yani benim görüşüme göre ama yani ne olursa olsun
Evet. iki üç. Ama onlar da asılı o iki maçı yenebilir. Denizli ile Malatya ile oynuyorlar.
ama ne olursa olsun e, adamlarda bir kadro kalitesi var. Sen gördün.
Evet.
E, yaşadık onu.
Evet ya. Evet.
Adam şimdi bir ilk on bir çıkarmış. Bakıyorsun ilk on birleri yani sahaya çıkmadan şöyle bir karşılaştırıyorsun. Adamların ilk on biri bizden daha iyi.
Evet.
Sonra dönüyorsun yedek kulübesine.
O, o on galiba on tane yedek on tane oyuncu hakkı mı ne?
Bizim yedek kulübesinde evet Beşiktaş'ın
Evet, Beşiktaş'ın yedi tane var. Onların on tane.
Beşiktaş'ın yedi tane zaten üç tanesi pat takım, iki tanesi kaleci.
Zaten üç tanesi evet. üç tane, iki tanesi kaleci.
Yani oyuna yani oyuna kurtarıcı olarak aldığın adamlar Dorukhan, e, Necip.
Necip.
Yani e, bu kadar kötü olamaz.
Rıdvan, Rıdvan, Rıdvan'ı alıyorsun.
Evet. Ha ikinci bölümde tabii ikinci bölümde konularımız oraya da gelecek. Bugün başkanların başarılarına da bakacağız, değineceğiz.
Evet, bakacağız ikinci bölümde.
Bakalım hangi başkan doğru işler yapmış, hangi başkan ee, daha doğru hamleler yapmış, onu da göreceğiz.
İkinci bölümde.
Bir devre arasından konuşacağız.
Bir de Beşiktaş, Beşiktaş şampiyon olması için bir beraberlik ve bir galibiyet hakkı var.
Evet. Yani ama önündeki ne var? Karagümrük var. Karagümrük taş gibi takım. Yani bakıyorsun normal şartlarda.
Yani dün beş bir yendi. Gençler Birliği'ni geçen beş bir yendi.
Evet. Yani Göztepe'ye gidiyorsun son hafta Göztepe iyi takım.
Ama ama şimdi mesela e, Karagümrük'ü yenerlerse, Göztepe'yle berabere kalırlarsa iyi olur ama Karagümrük'le berabere kalıp Göztepe'yle, yani Göztepe'yi çok yenebileceklerini sanmıyorum. Çünkü çok iyi takım o.
Yani işi zora soktum ben.
Evet, zor.
Galatasaray'a gidip e, Türk Telekom'da yenseydin bunlar başına gelmeyecek.
Oh, çok rahat o çıkacaktın.
İşte senin yani bütün sezonun bütün sezonun bütün sezon harcadığın emeğin son noktası Galatasaray maçı. Kardeşim çık yen ya. Çık yen. Mücadele et. Ölümünü oyna.
Evet.
Ama yen. Hadi yenemedim, berabere kal. Ve çok kötü bir futbolla yeniliyorsun. Ben bunu hazmedemiyorum ya.
Ya ben de hazmedemiyorum onun yenilmelerini.
Bir de bazı şeyler ne biliyor musun futbolda Mert? Mesela bazı şeylerde hani diyor ya bu işte bu top işte gördüğünüz top. Bu top isteyecek.
He, aynen.
Yani Fenerbahçe'ye doksan artı altıda Ankara'da doksan artı altıda bir şekilde golü buldu.
Valencia ile gol buldu.
Hani bazı şeyler işin gidişatını da sana gösterir.
Evet.
İşte bugün Beşiktaş'ın işte bir sürü sakat, bir sürü e, sezonu kapayan oyuncuları var. Çok önemli oyuncular bunlar. İşte Cenk Tosun, Aboubakar.
İstersen biraz Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a geçelim. Çünkü zamanımız yetmeyebilir.
Geçelim. Evet.
Ha, Fenerbahçe. Fenerbahçe dünkü maçta yendi ama çok zor oldu. Fener'in şampiyonluk için iki galibiyet, Beşiktaş bir mağlubiyet alması lazım.
Evet. Yani Fenerbahçe ne diyorsun? Önünde Sivasspor'la Kadıköy'de oynuyor. Kayserispor'u.
Sivas Spor'u da yenmesi lazım. E, Kayseri'yi de yenmesi lazım. E, Beşiktaş'ta Karagümrük'e veya Göztepe'ye yenilmesi lazım.
Ya şimdi aslına bakarsan Fenerbahçe'nin maçları da zor. Neden zor diyeceksin.
Sivas Spor.
Sivasspor iyi takım. on yedi maçtır yenilmiyor.
İyi takım. Evet, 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 evet yenilmiyor.
Evet. Şimdi Rıza Hoca da bir rekora gidiyor.
Evet.
Yani on yedi maç Sivas tarihinde belki bir rekor. Ee, ki muhtemelen rekordur. Ve e, onlar da sıkı bir takım ve maça kazanmak için çıkacaklar. E, son hafta eğer Kayserispor yarın kaybederse son hafta küme düşme şeyinde.
Küme düşecek.
Yani aslında Fener'in maçları da çok zor. Hani aslında bakıldığı zaman üç takım içerisinde en kolay maçta Galatasaray oynayacak.
Aynen Denizli Spor düştü, düştü.
Denizli o küme düştü zaten. Yani düştü.
Malatya'da, Malatya'da asılabilir ama.
Ya Malatya'da asılmaz, o da artık garantiledi yani. Yarınki maçta beraberlik bile alsa zannediyorum bitiriyor işi. Yani neticede Galatasaray'ın maçları kolay, Beşiktaş ve Fener'in maçları daha zor.
Evet.
Ee, bakalım göreceğiz. Yani o e, kırk iki hafta çok uzun bir şey oldu bu sezon.
Göreceğiz.
Çok uzun bir periyot.
Bir de ben e, sabah e, bakmıştım.
Evet.
E, on sekiz Mayıs Salı günü oynanacakmış kupa. Yani ben de onu çok doğru bulmuyorum.
Neden?
Ya çünkü şimdi futbolcular e, maç oynuyor. Yani tüm tüm kırk iki haftanın yorgunluğu, tüm kırk iki haftanın mesela Atiba filan, yani Ersin, Vida, Wellington, onlar hepsi kırk iki hafta oynamış adamlar.
Evet. Evet. Evet.
Onlar da yor-, yorgun olacak.
Tabii transfer yapmazsan, kadronu geniş tutmazsan, tamam, bizim başkan maalesef aman kulübün finansal dengeleri bozulmasın, aman finansal dengeleri şaşmasın deyip millet beş tane altı tane adam alırken
Ee. Hayır ben ama ben onlara şey de değil, değineceğim.
hı, tamam bir dahaki programda bir dahaki programda değineceksin.
Bir dahaki programda değineceğim.
Yani neticede yani e, sürekli işte Wellington'larla, Vida'larla, işte ne bileyim Atiba'larla, Josef de Souza'ya acıyorum zaten.
Evet.
Josef de Souza herhalde otuz beş haftadır oynuyor yani.
Ölümüne oynuyor.
Cezalı olmadı, her hafta oynadı, sakatlanmıyor maşallah.
Evet.
Yani bu, bu yani bu tabii bu büyük bir emek futbolculara.
Nazar değmesin.
Bir şey diyemem futbolculara. Yani futbolcular Galatasaray maçı kaybettiler. Yarınki maçı da kaybetseler hiçbir şey diyemeyiz. Çok büyük bir emek sarf ettiler sezon boyunca.
Evet.
Ama işte o emek, onlar emek sarf ederken Sergen Hoca bu takımı e, adeta baştan e, oluştururken, kendi gücüyle, kendi aklıyla oluştururken, hani Larin gibi bir adamda e, Larin gibi bir adamdan şey çıkardı adam yani.
Yani Sergen e, Hoca Larin gibi bir yani e,
Sergen Hoca.
Sıradan bir adamdı.
yani ya sıradan bir adamdan gol kral gol krallığında ikinci ikinci oldu oldu.
Gol kralı, neredeyse gol kralı. Yani onun haricinde işte gol haricinde sol kanat oynattı onu.
Ha, aynen.
İşte ne bileyim otuz sekiz yaşında Atiba'yı önde kullandı. Yani Sergen Hoca gerçekten bugün Beşiktaş, Beşiktaş'ta bir başarı varsa bu Sergen Hoca'nındır.
Büyük bir işler başardı. Evet.
Ha, yönetim eyvallah, hani zamanında maaşları ödüyorlarmış, paraları ödüyorlarmış ama bu Sergen Hoca'nın çok büyük tabii etkisi var bu Beşiktaş'ın şu anki bulunduğu konumda. Umuyoruz sonunu getirir.
Evet.
Ama sonunu getirir mi bilemiyoruz şu an. Yani Beşiktaşlar'da şahsen bence bir karamsarlık oluştu Galatasaray maçından sonra.
Evet.
Çünkü Galatasaray maçında hiçbir şey koymadılar kardeşim ortaya ya.
Aynen. Yani çok e, kol, elini kolunu sallayarak çıktılar maça.
Yani yok yani, değil mi yani? Öyle şeyi gördün mü sen yani? Bir de yüz bin lira falan şey verecekmiş yani.
Ha aynen. Ona zaten o şeyde başkanları tartıştığımız yerde söyleyeceğim onu zaten.
Evet.
Tamam. Şimdi Galatasaray'a geçelim. Galatasaray dün Beşiktaş'ı yenerek şampiyonluk yolunda biraz daha aktif oldu. Aktif oldu. Galatasaray şampiyon olması için iki galibiyet ve aynı zamanda Beşiktaş bir mağlubiyet bir beraberlik alması lazım ve Fener'in yenilmesi lazım.
Evet. Tabii Galatasaray'ın şampiyon olma ihtimali Türkiye'nin A B'ye girme ihtimali gibi bir şey.
Aynen.
<laughs> Yani biraz zor ama
Ama nesi zor, Fenerbahçe'de olamaz o zaman. yetmiş sekiz puan Galatasaray, yetmiş dokuz Fenerbahçe. Bir puan fark var arada.
ya tam işte Fener'in iki maçta bir puan kaybı yapması lazım. Beşiktaş'ın iki maçta bir mağlubiyet artı bir beraberlik alması lazım.
Evet.
Yani bunlar tabii kolay ihtimaller değil ama Galatasaray'da tabii sonuna kadar o mücadeleyi, ki Fatih Terim tabii Türkiye'nin bana göre gelmiş geçmiş en büyük hocası.
Değil. Evet. Evet.
Yani şimdi <clears throat> şimdi Sergen onun öğrencisi.
Çok Galatasaray'a çaba etti, şampiyon oldu.
Emre Belözoğlu Fatih Terim'in elinde büyüdü.
Evet.
Ee, Galatasaray'da oynadığı zamanlar hatırlamazsın sen o zaman.
Yok, ben hatırlamıyorum ama öyle bir şey de vardır sen söylüyorsan.
Ha. Ha, evet. E var tabii yani. Şimdi evet, Emre Belözoğlu ilk Fatih Terim onu ilk on bire koydu. on yedi yaşındaydı. Yani şimdi bunları düşündüğünüz zaman da hepsinin öğrencileri bunlar yani. Ama e, muhtemelen hani boynuz kulağa geçer derler diye bir şey vardır değil mi? Boynuz kulağa geçiyor.
Ha, doğrudur.
E, e, muhtemelen öyle olacak yani.
Evet.
Sergen'de çünkü büyük istikbal var. Bence Emre'de de büyük istikbal var. Bak Emre geldiğinden beri Fenerbahçe mağlubiyet almadı.
A- a- aynen almadı. Yani Emre Belözoğlu da iyi yönetebilir takımı.
Yani çünkü bu adamların futbol ak- aklı var Mert. Yani akıllı adam bak. Dikkat et. Yani diyorum ya ben, akıllı adam. Bizim N'Sakala.
Evet, akıllı adam. Hayır, e, Em, evet.
Bizim N'Sakala akıllı bir adam değil. Belli yani adam.
Mesela Emre Belözoğlu şunu fark ettim. Osayi Samuel'i Erol Bulut çok oynatıyordu ama Emre Belözoğlu hem ikinci yarıdan aldı onu. Onun yerine değerlendiriyor.
Alıyor o da şeyde alıyor yani. Kontra, kontra atağa kalkmak için falan hızlı oyuncu için alıyor.
Evet.
Kimi kullanıyor merkezde? Hep akıllı adamlar kullanıyor.
Valencia'yı kullanıyor ileride.
Mert Hakan'ı kullanıyor. İleride Valencia.
E, orta alana bak. Mesut Özil aklıyla oynuyor. E, Hakan Mert, Mert Hakan aklıyla oynuyor. Hep karıştırıyorum onu ya. <laughs> Tamam, Mert Hakan aynı şey.
Ya Hakan Mert ne ya?
Mert Hakan onunla oynuyor. Aklıyla oynuyor. İşte şey aklıyla oynuyor. Ozan aklıyla oynuyor. Dikkat et yani. Hepsi orta sahayı kurguladı.
Bir de Ozan dün e, maçta yendiler ya.
Hı. Hı.
Geçenki maçta. Ozan da sol ay sağ bek olmasına rağmen gol attı yani.
Evet. Hı, anladım. Evet, Ozan o tabii bence bu senenin kesinlikle en iyilerinden biri Ozan.
Evet olacak.
Ona da değineceğiz.
Evet değineceğiz onu.
Ona da değineceğiz. Evet, değineceğiz. Performanslara da değineceğiz. İnşallah bakalım yani sizler tabii bizim ilacımız biliyorsunuz beğenme, değil mi?
Evet.
Abone olunma.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı ve Instagram'da Mertçe Futbol'u takip etmeyi unutmayınız.
Evet, Instagram adresimiz Mertçe Futbol. C ile, C ile, Ceyhan'ın C'si.
Evet, C. Böyle yeşil bir şey çıkıyor.
Evet. Evet, yeşil logomuz var.
Yeşil bir arma.
Evet. O da şeyden, e, içimizdeki tabii çevre ve doğayı olan e, tutkudan kaynaklı bir yeşil, değil mi Mert?
Normalde kırmızı biz.
Normalde kırmızı bizim e, rengimiz.
Atatürk ay bayraktan.
Evet, sen de üzerindeki kırmızıyı göster. Evet, görüyorsunuz Mert'in üzerindeki kırmızıyı. Kırmızıyı çok seviyoruz. E, bayraktan dolayı tabii çok seviyoruz.
Kandan, bayraktan.
Bayraktan dolayı çok seviyoruz. E, Beşiktaş'ın da tabii armasında var. Mert ondan da çok seviyor.
Evet var.
E, netice olarak hani YouTube'dan da bizi takip etmenizi rica ediyoruz. E, umuyoruz ki keyif aldığınız bir on beş dakika geçirdiniz. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.